Bugün cennetten kovulmuş ekibimizle birlikte <laughs> Booga Booga bölüm ikiyi çekiyoruz.
Bre.
Yanımızda en iyi arkadaşım Ediz ve kuzenim Ahmet var.
Yaprakları yiyin arkadaşlar. Ya bu da çalıyor hepsini. Ben yaprakları fısıldayan adam.
Oğlum
O şeyin adı neydi lan? Şey neye fısıldayan adamdı? Aa, günlüğüm on iki on dört oldu.
ateşteki demiri almayın.
Lan bu demir değil mi? Um- Umut.
<laughs> Kamp ateşi.
Umut bu demir değil, demir değil mi? Umut at odunları, ben yaparım.
Oğlum bende üç tane demir var. Altınmış lan. Ahmet o altınmış bu arada.
Ha ben attım onu, ver.
Yo, vermeyeceğim.
Hırsız!
Ben kamp ateşi yapacağım.
Çıkar. Bu arada benim altınım yok. Ham altınım var.
Ya. Demir yapacağım, bırak.
Umut. Umut bana odun ver, odun.
Bak seni... Oğlum. Bak yapacağım mı? Duvar yapacağım mı?
Evet.
Al.
Bu ne oğlum? Ayı gibi odunları verdin bana. Ya hepsini havada. Lan bakayım.
Aa!
Bakayım. Bakayım. Lan. Lan. Bunu öldür, bunu bunu. Onu öldür. Lan A F K duruyor.
Gel, gel bakalım buraya. İşte şimdi sıç. İşte şimdi sıçtık. Demir baltam gitti.
Lan bu Ediz'le ne bakıyor? Hepsi. Aşık. Lan benden ne istiyorsun? Ben ben ölmem ki.
Nasıl ölmezsin?
Ha! <laughs> Umut yardıma gel.
İyi ben sen dedim duvar çek diye.
Lan çekiyordum ya.
Adam gitti mi?
Hayır hala burada. Lan adam Edizleri bak, Edizler de mal mal duruyor.
<laughs>
Ben kaçıyorum. Gel bak istiyorsan. Bak aşık oldu Burkina. Lan git. Salla kaçacağım.
Abi ben onu öldürürüm bak, sıkıntı yok.
Aynen.
Lan tot, er totemi kırmışsam yanlış. Oğlum ben geçmişim adayı çoktan.
Geldi. Aa! Umut kaçalım.
Du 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 du. Arkadaşlar katlar final olmuş, oh my god.
Kaç. Vurma. Vur. Senin senin
Ne haber? Selam verdim.
Ya oğlum bütün her şeyim gitti.
Nasıl gitti oğlum, düşmez ki hiçbir şey.
İki tane zırhım vardı. Sana vereyim mi dedim. Sen de düşürecektin.
Böyle adam. Ya al işte.
Oğlum Ediz'in canı gidiyor lan kendi kendine.
Ediz Mahmut.
<laughs> Oy bak eşyalarım burada.
Oğlum adam şu an nerede?
Mi gitti oğlum adam.
Ya adam ne kadar şerefsiz ya.
<laughs>
Oha. Bu arada benim eşyalarımı alacağız.
Ya oğlum altın eş. Altın şey yok ya. Ciddi söylüyorum.
Ben
Ahmet orada istilacılar var bu arada, gemiyle geliyorlar. Vallahi diyorum gemiyle geliyorlar.
biliyorum, onu gördüm. Ama
Ben senin eşyalarını alıp kaçıyorum.
al al. La, lan o sarıl değil mi?
Allah seni belanı. Oğlum onun üstüne tanrı eşyaları var.
Umut, ben salla oraya geliyorum.
<laughs> Ama sen buraya hiç gelme bence.
Abi. Adam gidiyor oğlum.
Oğlum beş şarjım kaldı lan.
Git artık.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geleyim. Umarım <laughs> Oğlum bak ben demirlerimi hala pişiremedim.
Lan!
Ay şey yapamadım.
Benim olmadan gitti mi? Ben geliyorum da. Aşık oldum Burkina. Benim geliş aşık oldum Burkina. Onun hadi Burkina. Ya ben orada kaçıyordum, adam direkt yetişti bana ya. Yaralarını saralım. Kaçma dur.
Ben çoğu zaman bu arada eşyaları yiyorum. Böyle atayım derken bazı etleri falan.
Bak bütün adamları atmışlar ya.
Sen sustun. Ediz'i öldürmeye geldim.
Ediz'i öldürmeye kim geldi? Ben mi? Ben Ediz'i öldürmeye.
Ben balık tutacağım.
S G.
Allah belanı vermesin.
Kime?
İki tane aldım yanlışlıkla. Ve hiç ahşapım kalmadı.
Ne? Ben surları çekmeye başlıyorum Umut.
Hadi bay bay.
Ne?
Aa orada bir reis var.
Ben surları çekemiyorum Umut. Kapı yapayım mı?
Bir dakika hadi oğlum.
Bu arada abicim bu kabileden sadece kapıyı sen açabiliyorsun. Pardon. Kim kurarsa o açabiliyor kapıyı. Umut şuraya bir tane kapı yapayım mı?
Ne yaparsan yap.
Tamam.
Allah belanı vermesin. Al işte ya. Ahşapım yok.
Bak şu an hiçbir şekilde balta yapamıyorum. Hiçbir şekilde balta yapamıyorum.
Ulan oğlum.
Ahmet bana azıcık ahşapın varsa versene, bir tane ver bari.
Oğlum, oğlum doğru yapıyoruz.
Oğlum bir tane ahşap vereceksin altı üstü.
Ama bu, bu, buraya böyle nasıl yapacağım?
Oğlum bir tane ahşap ver.
Ya bunu kim koydu?
Oğlum buna geçiliyor.
Orayı kapatın. Ben anlamam.
Kırın şunu. Ahmet bana ahşap ver.
Ya ben nereden bulayım?
Oğlum sende ahşap yok mu?
Yok. Ya sen bana neden benim mallarımı?
Ya abi bunu kim koydu?
Ya.
Sen koydun değil mi bunu?
Evet.
Senin kafanı.
Neyse böyle devam ederiz.
Ama sen mal mısın oğlum?
Oğlum totemimi mi ne yapayım? Totemimi mi kıracağız?
Oğlum sen niye böyle hiç birleştirmiyorsun? Araları açık bunların.
Bok aç. Nasıl aç?
Ya yürü git be ya. Oğlum bak açık yapıyorsun buraları. Ya sen düşeceğim.
O, oraları kaparım ben.
Ya gerizekalı. Mal mal döşemişsin be ya. Yan yana dizsene şunları.
Al kendin döşe o zaman, çok iyi yapıyorsun.
Oğlum sana boşuna mı ben odun verdim?
Evet. Ya bunu ben koymadım. Bunu ben koymadım. Gitti. Birisi koydu. Herhalde yardımım buraya hem geçe geçiyormuş.
Al işte iki tane yerden ne geçiliyor bak.
Ya oğlum buradan kim geçecek be ya?
Oğlum bak senin döşeşine bunu hangi mal müteahhit yaptıracak yemin ediyorum. Oğlum bana ahşap ver. Bak yemin ediyorum deliriyorum şu an.
Ahşabım yok.
Nasıl yok?
Yok.
Ya Ahmet bak.
Günlük var sadece. Ha, ahşap mı diyorum?
Allah'ım arkadaşlar Ahmet'in Ahmet Sağır arkadaşlar Ahmet'imiz için bir tane <laughs> Ahmet'imiz için bir ah,
Bir dakika, kömür attım. Attım attım bir.
Ahmet'imiz için yüz lira yap.
Ya bunu al. Bunu almasın. Almamış. Al. Ben sana bir tane vereyim. Hadi al şunu.
Uy. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar Ahmet delirdi. Ulan oh my god. Bıçak alayım mı?
Osurma.
Oha.
Alacaksın. Oğlum şuraya yaz ki demirleri anam.
Uy, demir demir demir. <laughs>
Ver ki. Ver ki. Vermiyorum.
Al. Bende bu kadar var.
Ver. Ver.
Oğlum bende bu kadar var.
Ver.
Oğlum bende bu kadar var.
Ya ver mi ya?
Oğlum bak sana ciddi söylüyorum, bende iki tane var.
Oğlum bak ben bu Ediz'i öldürmeyeyim. Kabileden çıkarım bunu öldürürüm ben.
Bir dakika. Ben ben Erdal'ı öldürün.
Bu aldım.
Erdal'ı öldürün. Ben Erdal'ı çıkarıyorum bir dakika. Gel buraya. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Senin ağzına sıçacağım, gel buraya. Oy oha oha.
Bir dakika, Ediz'i öldürelim. Ediz'in malzemesi var mı?
Ediz, Ediz kaçtı galiba.
Ne?
Ediz kaçtı galiba. Oha Ediz nereye gitti oğlum?
Ediz'in bir sürü eşyası var.
Ama Ediz öldürme. Sıkıntı yok. Ediz, Ediz o kadar çalmıyor. Oğlum bak yere bir şey atıyorsun direkt lap diye gidiyor.
Ha bende de öyle oluyor.
<laughs> Oğlum çocuk yemin köstebek gibi hemen alıyor böyle.
Ya oğlum harbi yok. Bak üç tane demir koydum buraya. Umut bak aldıysan söyle.
Oğlum bak ben de ciddi söylüyorum iki tane var bak.
Adam bana şu, şu, kaç tane var?
Bak ben de ciddi söylüyorum iki, iki tane var.
Evet ya iki. İki tanesini daha ver dedin.
Oğlum onlar da ben kendimin be ya.
Tamam.
Bak bak şu ateşin üstündeki demirleri alma.
Tamam.
Ben bunları madenden aldım.
Tamam. Ya oğlum bu ne?
Oğlum bak ben iki tane aldım. İkisi.
Umut bu mağara ne? Üçüncü bir delik. Bu kim? Diğer ikisi nerede? Arkadaşım bu ne?
Oğlum bu, bu duvarları kim yapıyor?
Ediz yapıyor bu arada.
<laughs>
Bak Ediz burada.
Ay senin.
Umut bu ne?
<laughs>
<laughs> Umut bu ne? Bir dakika dışarıdan.
Hadi Ediz döverim.
Bak bir dakika. Bak ben dışarıdan gelen birisiyim. Bak girdim. Madene girdim. Bütün elmasları çaldım.
Oy, o harbi Ediz'de hiçbir şey yokmuş lan. Oğlum çocuğun günahını aldık. İki tane et çıktı üzerinden.
Lan Ediz niye?
Oğlum ben Ediz hani belki üstüne.
Tamam boş ver oğlum, demir. Demirler oldu bu arada. Ediz gel yaz. Oğlum.
Benim demirimi alayım şöyle. Bu da benim değil mi?
Yalnız adam oyundan çıkmış.
Habibi.
Bir sus be ya.
Sonra ne lan?
Arkadaşlar baskın yedik.
Benim bir de bir sürü demir göğüslüğüm falan vardı oğlum.
O, sende kömür var mı?
Var.
Kömür varsa kömür ver. Bir tanecik ver.
Kömür? Arkadaşım kömürlerim nerede? Ya çok şu abicim bu Erdal gelmesin zaten. Adam bak burada ya kör. Burada. Ha, o saniye.
Oha banto banto banto. Oğlum aa gizli çıktı lan. Oğlum ben hep pişmiş et çıkıyorum. Bunlar nasıl pişmiş et? Pişmiş et. Keşke bu hayvanları yakınca falan şey olsa böyle. Ey pişmiş et çıksın.
Yakmak var mı?
Var tabii oğlum. Ben bir tane silah.
Oğlum şu Eliz'i at. <laughs> Adam benim köşküme bir.
Lan açlıktan ölüyorum.
Bu arada çiğ et yeme.
Yerim.
Canın gidiyor. Pişmiş et ye. Ben onun yüzünden bir kere öldüm. Köşküm nasıl umut. Ya ben bunu niye <laughs> aldım ki?
Oğlum daha çok duvar döşe. Ay, bak sizin için ben duvar döşüyorum. Adamlığımı bilin.
Döşe bana.
Ya Ediz ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın sen ya?
Eli sıçtın ya.
<laughs>
Neyse buraya başka... Burası benim köşk.
Ama oraya ben de gireceğim ki.
Hayır burası hepimiz. <laughs> Burası.
Oğlum ben onu yapamıyorum da.
Bir dakika buraya hani imza var ya. O imzaya buraya.
Ben küçük kule yapabiliyorum.
Buraya.
Ama dokuz taş istiyor. Yuh! Bende var ama <laughs> tabii ki harcamam. Arkadaşlar bu serinin devam videoları tabii ki gelecek. Daha çok video atacağım.
Bak burası özel bir yer. Maden yeri.